Ben Risale-i Nur'a kavuşuncaya kadar matbuatımızda ve kitaplarımızda Kur'an-ı Kerim'in kıymetini anlatan tek bir yazı okumamıştım. Sonradan anladım ki Kur'an-ı Kerim'i yarım asırdan fazladır bizde yetişen ediplerden ziyade ecnebi büyükleri takdir ediyorlarmış. Amerika'da Beyaz Saray'da bütün dünyanın ve kainatın güneşi olan Kur'an-ı Hakim, yeşil ipekliler arasında layık olduğu yüksek mevkiye konuyormuş. Mucitler, feylesoflar, psikologlar, sosyologlar, pedagoglar, Kur'an-ı Kerim esas tutarak yazılmış olan eserleri okuyorlar. O şahsiyetler, bu mukaddes kitaptan aldıkları malumatla eserler yazarak dünya çapında şöhret kazanıyorlar, insanlığa, milletlerine hizmet ediyorlarmış. İsveç, Norveç ve Finlandiya'da en büyük ilim adamlarından müteşekkil bir heyet meydana getirmişler. Gençlerin kurtuluşunu sağlayacak halaskâr bir kitabı senelerce aramışlar, nihayet gençliği en yüksek ahlak ile ahlaklandırmak ve dünyada açık fikirli, müstakim ilim adamı yapmak için Kur'an-ı Kerim'i okutmanın yegane çare olduğu neticesine varmışlar. İslamiyet'i ve Kur'an'ı takdir eden yabancılar çoktur. Daha birçok misaller vermek mümkündür. İşte Müslüman olmayan kimseler İslam kitabının kıymetini takdir edip istifade ederlerse, uyanık Müslüman Türk gençliği acaba daha fazla durabilir mi? Kata ve asla duramaz ve uyuyamaz. Mabudu zişanımız olan Cenab-ı Hak, gençliğimizin en ulvi ve en kutsi ihtiyaçlarına tam cevap verecek bir ilmi hakikat hazinesini 20. asırda da meydana getirmiştir. İşte bu zengin define ilmiye, Kur'an-ı Kerim'in hakiki ve parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'dur. Bu eserler, Kur'an-ı Hakim'den tereşşuh etmiş ve onun esasları dairesinde yazılmıştır. Eseri telif eden Bediüzzaman'dır. Bütün hakiki ilim adamları, müttefikan Risale-i Nur'un bu muhteşem müellifinin Bediüzzaman denmeye layık bir şahsiyet olduğunu tasdik etmişlerdir. Risale-i Nur eserlerinin millet ve gençliği dalalet ve sapkınlık girdaplarından kurtaracak bir tefsir-i Kur'an olduğunu takdir ve tahsinlerle tasdik etmişlerdir. Böyle olduğu halde bu kadar büyük bir şaheserin müellifini bugün herkes tam tanımıyor denilebilir. Evet arkadaşlar, içimizde 15-20 senedir komünistler ve din düşmanı cereyanlar çoklukta çalışıyorlarmış. Böyle dahilerimizi tanıtmak şöyle dursun, türlü türlü isnatlarla kötülemişler. Buna muvaffak olmak için de bütün imkanlardan istifade etmeye çalışmışlar. Hakiki ve mücahit ilim adamlarımızı millete fena göstermek için bütün gayretlerini sarf etmişler. Bu feci halin böyle olduğunu demokrasinin memleketimizde şu yıllarda gelişmeye başlaması sayesinde anlamış bulunuyoruz.
Meğer aldanmışız ve aldatılmışız. Şimdiye kadar din adamlarımız hakkında bize yapılan uydurma telkinatları ve yalan yanlış propagandaları bu hakikatlara vakıf olduktan sonra kafamızdan çıkarabildik, menfi intibalarımızı sildik. Hakiki münevverlerin istifade ettikleri kutsi kitabımız Kur'an'a sarıldık ve Kur'an Hakîm'in bu asırda yüksek bir tefsiri olan Risale-i Nur'dan Kur'an ve iman hakikatleriyle münevver olmaya başladık. Evet, Abdülkadir Geylani, İmam-ı Gazali ve Mevlana Celaleddin Rumi gibi İslamiyet'in birer güneşi olan dahi büyüklerimizin eserlerini ve hakiki kıymetlerini bugünkü gençlik nasıl bilemiyorsa, Bediüzzaman Said Nursi gibi misilsiz bir müfessir Kur'an'ı da tam tanıyamamıştır. Esasen gizli ve aşikar din düşmanlarının bir takım kastı mahsuslarıyla tanınmasına meydan verilmemiştir. Fakat böyle büyük bir müfessirin ve bir İslam dahisinin bu asırda da mevcud olduğunu şahsi gayretleriyle öğrenenler, Bediüzzaman'ın tarihi ve cihan şumul değerini derhal idrak etmekte ve eserlerinden faydalanmak için can atmaktadırlar. Evet arkadaşlar, kat'i ve kamil bir kanaatle diyebiliriz ki, bu asırdaki insanları saadete kavuşturacak, onları aklen ve kalben ikna edecek eser ancak Risale-i Nur'dur. Bu hüküm, Nur Risalelerini okuyan münevverlerin kat'i bir hükmüdür. Hem bu kanaatin isabetini Risale-i Nur'daki ilmi kudret ve orijinallik açıkça göstermektedir. Arkadaşlar, nasıl Kur'an-ı Kerim'e sarılanların dünya ve ahiretleri mamur olursa, onun parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'u okuyup amel edenler de hakiki saadete erişeceklerdir. Bu imani eserleri okuyan gençlerin imanı kuvvetlenecek, istikballeri parlayacak, ilim ve irfan sahibi olacaklardır. Hem vatana hem millete hem anne ve babalarına faydalı, yüksek ahlaka sahip gençler olarak temayüz edeceklerdir. Allah'ın halis bir kulu, peygamberin hakiki bir ümmeti haline gelmek bahtiyarlığına nail olacaklardır. Risale-i Nur hakkında bilgi soran arkadaşlarımıza gelince, bu hususta bir fikir edinebilmek için hiçbir yerden izahat almaya lüzum yoktur. Siz bu feyyaz eserleri okuyun. Bizzat kendi cehd ve şahsi gayretinizle onu anlamaya ve tanımaya çalışın. O ilim ve irfan hazinesine bizzat giriniz. İşte ancak o zaman arzu ettiğiniz malumatı hakkıyla elde etmiş olacaksınız.